Nisan bin dokuz yüz altmışta yazmış bunu Richard Bissell, C I A uzmanı. Uluslararası hedefler için eğitim kullanılmalıdır. Başlıca görevimiz müttefik bulmak, kişi ve örgütlerle ilişki kurmak, aynı ilkeler için çalışmalarını sağlamaktır. Yani Türkiye'de böyle bir takım adamlar bulacaklarmış, onları ele geçireceklermiş. Yabancı ülkelerin yurttaşlarına ideallerimiz anlatılmalı. O, o çerçevede onlar eğitilmeli ve devamlı bir iş önerilerek casusluğa atılmaları için özendirilmelidirler. Bu kadar açık ve net söylüyor. Bu Emin Değer, Oltadaki Balık Türkiye'den alıntı yapıyorum. Önemli mevkilerde Amerikan eğitimi görmemiş bir Türk kalmamış, kalmamalıdır <laughs> diyor. Ve bunu yaptılar yani.
Önemli mevkiler.
Yani büyük yönetici, e, düzeyindeki adamlar, isim vermeyelim şimdi, büyük politikacıların hepsi Amerika'daki büyük, e, vakıfların verdiği fonlarla eğitildiler mesela falan. Bunların hepsi oldu.